Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese kolay gelsin, hayırlı işler. Şimdi burada pillerimizi aldık. Yaklaşık 10 kutu aldık. Her kutudan birer tane numune aldık. Hepsinin testini yaptık. Li 500'de hepsi 3100 civarı bir değer verdi. Data sheet'inde 2800 yazmaktadır. Şimdi bunları yük testine tabi tutacağız. Bu konuda birçok söylenti var. Bu söylentileri yok etmek için çeşitli testler yapacağız. Bu testlerimiz şimdi burada. Bunda voltmetre var, ampermetre var, kaç watt çektiği görünüyor. Ayrıyetten bunda da kaç volt olduğunu göreceğiz ve kaç amper çektiğini buradan da izleyebileceğiz. Yok hile yapıldı, cihazda hile yapıldı söylentileri olmaması için. Videoyu da fazla uzun tutmamak için başlatıyoruz. Bismillah diyelim. Sürekli olarak 10 amper çekeceğiz. 2.40'a kadar çekeceğiz fakat kablodaki voltaj kaybından dolayı 2.50'ye kadar çekecek. Yani 10 milivolt bir voltaj kaybımız var kablonun uzunluğundan dolayı. Başlatıyoruz. Evet, anlık olarak ölçü aletinin gösterdiği voltla bir 15 milivolt fark var. O düştükçe o da azalacak. Voltaj düştükçe. Şu anda burada kaç amper çektiği de ayrıca olarak da gösterilmekte. Burada üzerinde de gösteriyor zaten. Hayırlısı bakalım, biraz uzun bir video olacak. Bakalım ne değerler verecek. Canlı olarak hepimiz izleyeceğiz. Videomuz bayağı bir uzun olacak herhalde.
Evet.
Şimdi şu anda burada 10 amper, 20 amper, 30 amper mi şeklinde ilerleyeceğiz? Nasıl yapacağız?
Evet, sırayla gidelim. Bakalım hepsinde ne değer verecek. Li 500'de hepsi dediğim gibi 3100 miliamper civarında değer verdi. Bakalım yük testinde ne yapacak? Kimisi diyor bundan sürekli 20 amper çekilmez veya 25 amper çekilmez. Bakacağız, çekeceğiz. Daha önce çektik, bir tane videosunu da çektik. Tekrar çekeceğiz bakalım bu yeni çıkan pillerde değişiklik var mı?
Ya pillerden kutulardan rastgele aldık pilleri.
Aynen, her kutudan birer tane alındı.
Evet.
10 kutu geldi. Herhangi bir ısınma yok.
Herhangi bir ısınma, evet. Bir daha çekersek bir termal. Tabanca alalım. Görürüz.
Termal ısı da evet. Şu anda 500 miliamperde.
Şimdi izleyen arkadaşlar merak eder. Şimdi bu pilleri hangi projelerde kullanabiliriz?
Şimdi bu amper değerlerine göre bunlar kullanım alanları değişir. Yani söylenen datasheet'e göre 25 amperlik bir pil. 25 amperlik piller de birçok projede kullanılabilir. Yük gerektiren matkaplarda, botlarda, scooterları zaten saymıyorum. Onlar da standart olarak zaten önceden de kullanılıyordu. Onlara fazla fazla yeter. Paralel sayısı arttırılırsa dronlarda da rahatlıkla kullanılabilir. Bu arada videoyu kesintisiz yapacağız inşallah. Çünkü bazı arkadaşlar internette bu konuda değişik olaylar yaşatmakta bize. Bizzat kendim de şahit oldum. Arkadaş 30 amperle pili başlatıyor. Ondan sonra birkaç saniye sonra videoyu kesiyor. Ondan sonra bir daha videonun sonunda açıyor.
Ve kaç amper verdiğini cihazı da göstermiyor. Kendi söylüyor 2300 miliamper verdi. 2500'lük pil. Ki hiçbir 2500'lük pil sürekli 30 amperde 2300 miliamper verebileceğini, o kadar güç verebileceğini ben düşünmüyorum. Yani öyle de yayınlandı. Biz bunun önüne geçmek için bir başlangıçta bir de sonunda video paylaşmayalım.
Bir de biz görelim bakalım.
Yani komple paylaşalım. Yok, o söylediğim pil Aspilsan değil, başka bir markanın pili. Markayı söylemek istemiyorum. O markanın testçisi tarafından paylaşılan bir videoydu. YouTube'da da çokça izlendi. Şu anda 1 amper oldu. Hala çekmeye devam ediyor. Pilin datasheet'inde voltu 2.50'ye kadar çekilebileceği yazıyor. O yüzden 2.50'ye kadar çekeceğiz voltajını. Ama buradaki 2.50'ye takılmayalım. Dediğim gibi kablo ve yük farkından dolayı burada 15 milivolt fazla düşük göstermektedir. Yani gerçek voltajı şu anda burası.
Çekilen yükü de buradan görüyoruz.
Aynen. Burada da amper olarak gösteriyor. Burada da 9.990 diyor. Evet. Evet, bir ortamı biraz şenlendirelim.
Isınma var mı şu anda?
Çok az. 10 amperde ısınmaz bu pil. 10 amper biraz çerez misali kalıyor.
2 ampere geldi. 10 amper çok uzun bir video oldu.
Evet.
Abi biz Türk milleti biraz sabırsız insanlarız. Hemen başladığı gibi bitmesi lazım bu olay. <laughs> Çok uzun sürdü.
Evet. Hızlandırsak mı acaba?
<laughs> Sen niye kapanıyorsun? Sen ne gördün? Bu şekilde devam ederse tam kapasite gene ölçemeyeceğiz. 10 milivolt aşağı ayarladık ama 17 milivolt fark var şu anda ikisinin arasında.
Evet.
16 oldu. Neyse 5 milivoltun günahı olmaz, yapacak bir şey yok.
Ya oraya kadar gidiyoruz ya sonrasında. Kapasite olarak 2300'e dayandı.
10 amper yormaz mı? Daha 40 dereceye oldu ya olmadı. Bir ısı ölçer de lazım bize açıkçası. Dur, burada ama ısı ölçeri yok.
Var mıydı yoksa?
Isı ölçeri yok. Isı ölçerimiz maalesef yok.
Ediniriz.
Önemli değil ısı ölçer.
Ben de olacaktı ya. Keşke getirseydim.
Benim maksadım daha çok yani bunun ısınması değil, bu test sonucunda ne kadar verebiliyor olması, ne kadar sağlam çıkabilmesi.
Evet.
Yani 10 amperi açıkçası ben pek merak etmiyorum. Daha çok 20 amper ve 30 amperi merak ediyorum. Ve bunları sağ salim çıkarabilmesi benim için önemli.
Evet.
Isınma olur. BMS'lerde ısı ölçer var. NTC var. Çok yüksek ısılara çıktığı zaman zaten BMS kendini kapatıyor.
Evet.
Soğuyana kadar.
4K 60 FPS. 4K 60 FPS'e kesiyor. Arka arkaya eklendiriyor. 10 amperde bir şey olmaz. Bunda bir şey olmaz. Şu değerleri gördüğümüz için bunlar da olmaz.
Ya değerler tabii ki üst üste takip edilebiliyor da. Kesmeseydi daha iyiydi.
Yani şu anda 10 amperde çekilen güçte kaç miliamper kapasite verecek bize, bunun merakı içindeyiz.
Şu anda 2600'e geldi.
Evet, 2800 ilk başta değer biçilen bir pile göre şu anda 10 amperle güzel bir değer. 2.5 bu cihazı göreceğiz.
Ama bu şekilde maalesef göremeyeceğiz. 2.55'te kesecek muhtemelen.
Üzerine bir daha deneriz. Ekleriz.
Yok, kestim bir kere daha, gerek yok.
Zaten göreceğimizi görüyoruz.
20 amper ile 30 amper daha hızlı biter.
Tabii.
En sonki 30 amper 3 dakika mı sürmüştü?
Aşağı yukarı 3.5 muydu? 3-3.5 arası.
Fakirliğin gözü kör olsun, bir ısı ölçer alamadık.
Bu iş kazandırmıyor herhalde.
Evet.
Bak şurada 20 derece.
Şu anda hızlı bir şekilde gidiyor.
Hava sıcaklığı.
Kaçta kesecek? 57.
Bak ortam sıcaklığını da burada görüyoruz bak.
57'de kesti. Evet.
20 derece ortam sıcaklığımız var.
Evet, ortam sıcaklığı 2.57'de kesti.
Gayet makul.
2.50'ye kadar çekmedi. Şu anda 2912 miliamper, sürekli 10 amperde.
Evet.
Gayet güzel bir sonuç. Hayırlısı olsun. Şimdi diğer pillere geçeceğiz. Sırayla 20 amper, 30 amper olarak test edeceğiz. Bakalım ne verecek.